Kefil olduğum kredinin borçlusu ödeme yapmazsa banka beni icraya verir mi sorusunu cevaplamaya çalışacağız. Hepimizin bildiği gibi bankalar kredi verirken çoğunlukla kefil ister. Asıl borçlu ödeme yapmadığı zaman kabak kefilin kafasına patlar ve borcu kefilden tahsil etmeye çalışırlar. Kefaletin ilk önce tanımını yapmak gerekirse birisinin borcunu ödememesi ya da verdiği sözü tutmaması durumlarda bunun sorumluluğunu üstlenme durumuna denir. 6098 sayılı Türk Borçlar Kanunumuzda kefalet ile alakalı sözleşme türleri düzenlenmiştir. Bunun ilki 585 maddesinde belirtilen adi kefalettir. İkincisi müteselsil kefalettir. Üçüncüsü birlikte kefalettir ve en son 588. maddede belirtilen kefile kefalet ve rücuya kefildir. Bankalar genelde kredi çekenlere ilk hani Borçlar Kanunu'nda belirtilen 585. Maddesinde belirtilen adi kefaletle kredi çekenlere adi kefalet yapmak zorundadır. Fakat bankalar daha çok kendilerini sağlam almak için daha çok müteselsil kefalet ile kredi vermektedir. Peki adi kefalet ile müteselsil kefalet arasındaki fark nedir derseniz, adi kefalette banka gerçek borçluya başvurmadan alacağını ondan almak için her yolu denemeden kefile kesinlikle gitmez. Fakat müteselsil kefalette bu durum daha değişiktir. Eğer borçlu borcunu ödemediyse hem kefile gider hem de borçlu, her ikisine birlikte işlem başlatabilir müteselsil kefalette. Adi kefalette kefil olanlar borçlu borcunu ödemediği durumlarda banka dört koşulda kesinlikle kefile gitmiyor. Bunlardan ilki banka borçludan borcu alamadığına dair haciz belgesini ispatlarsa, ikincisinde borçlu aleyhine Türkiye içerisinde icra takibi çok zor ise, yani örneğin kişinin ikametgahı bilinmiyor ise veya kişi hakkında gayiplik kararı verilmiş ise, üçüncüsünde borçlu Borçlu hakkında iflas kararı verilmiş ise, dördüncüsü ise borçlu hakkında konkorto için belli bir süre verilmiş ise, bu şartlar, bu dört şart yok ise kesinlikle banka kefilin üzerine doğrudan gelemez. Peki bu kefillikten nasıl kurtulurum? Bunların bir kurtuluş reçetesi yok mu derseniz, aslında iki tane önemli bir ayrıntı var. Bu önemli ayrıntıyı da sizlerle de paylaşacağım. Bunlardan ilki kefil olanlar şimdi şayet evli ise eşin rızasını almak zorundadırlar. Eşin rızası alınmadığı durumlarda kefillik geçersizdir. Fakat ticari konularda eşinin kefil olanlar eş rızası aranmamaktadır. Böyle bir durumlarda işte o zaman gidersiniz. İkinci durumlarda ise kefil olanların tam ehliyet sahibi olmak zorundadırlar. Yani akıl sahibi noksan olan, akıldan yoksun olan insanların kefili geçersizdir. Ancak bu iki şart varsa kefillikten kurtulabilirsiniz. Sözlerim bu kadar. Yolu sevgi ve rahmetten geçen tüm iyi insanlara saygılarımı sunarım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Başka bir konu ile görüşmek dileğiyle. Esen kalın.